Bir canavarı uyandırdın ve yanlış babayı kızdırdın.
Yaslı bir baba, kızının soygunda anlamsız ölümü sonrası öfkesini milletvekillerine gösteriyor.
Tek istediği arkadaşlarını ziyaret etmekti. Ve gerçekten de dizlerinin üstünde hayatı için yalvarırken infaz edildi.
Steve Federico ve kızı Logan'ın önlenebilir cinayetiyle bir kongre üyesinin sinir bozucu gafından bahsediyorum.
Ah, özür dilerim. Çok üzgünüm.
Crime Fix'e hoş geldiniz. Ben Angelet Levy. Logan Federico'nun ailesi, güzel kızları Logan'ın Güney Karolina, Kolombiya'da anlamsızca öldürüldüğünü öğrendiklerinden bu yana neredeyse 5 ay geçti. Logan sadece 22 yaşındaydı ve Kuzey Karolina'dan öğretmen olmayı hayal eden biriydi. Hafta sonu arkadaşlarıyla vakit geçirmek için Kolombiya'ya gitti. Bu, gençlerin yaptığı bir şey. Eve hiç dönmedi. Ve polise göre uzun bir sabıka kaydı olan bir adam Logan'ı bir soygun sırasında öldürdü. Logan'ın babası Steve yakında burada olacak ve davasıyla ilgili yeni bilgileri paylaşacak. Şimdi Logan Mayıs ayında arkadaşlarıyla bir evdeyken Kolombiya polisi Alexander Dickey'nin içeri girip bu soygun sırasında Logan'ı vurduğunu söylüyor. Polis, Dickey'nin Logan'ı öldürmeden önce araba çalıp başka bir eve girdiğini belirtti. Temmuz ayında size Güney Carolina'daki bir haber kuruluşunun Dickey ile ilgili ortaya çıkardığı hatalardan bahsetmiştim. Aslında 39 kez tutuklanmış, bazıları 2014 yılına kadar uzanan hırsızlık suçları için. WES televizyon muhabiri Cynthia Beasley, Dickey ile ilgili hataları ilk keşfeden kişi oldu. 2015 yılında hırsızlıkla suçlandı ve ertesi yıl yine hırsızlıkla suçlandı. Ve bu suçlamalardan biri aslında düşürüldü. Ve başka bir davada aylar önce suçunu kabul etmesine rağmen ilk suç 3. derece hırsızlıktan suçunu kabul etti. Sonra 2023 yılında Dickey yine hırsızlık nedeniyle tutuklandı ve hafif bir ceza aldı. Savcı Rick Hubbard bu yılın başlarında bir açıklama yaptı ve tüm savcılar gibi 2024 yılındaki 3. hırsızlık suçunu ele alan yardımcı savcımız da Dickey'nin sabıka kaydına güvendi dedi. Bilinmeyen bir nedenle Dickey'nin sabıka kaydında önceki hırsızlık mahkumiyetleri yok. Sabıka kayıtlarındaki verilerden diğer kurumlar sorumludur. Bu yüzden yardımcı savcımız 3. derece hırsızlığı ilk suç olarak gördü. Bu suçlamayla ilgili herhangi bir ceza pazarlığı yapılmadı. Dickey 5 yıla kadar hapis cezası ile karşı karşıyaydı. Cezanın belirlenmesi hakimin takdirindeydi. Diyelim ki Dickey 5 yıl hapis cezası aldı. Logan Federico muhtemelen bugün hala hayatta olurdu.
Dickey'nin sabıka kaydının neden eksik göründüğü, Lexington ve Lexington County'deki bazı tutuklamaların görünmemesi ve bu yüzden daha hafif cezalar alması konusunda kurumlar arasında sürekli bir suçlama var. Güney Carolina Kolluk Kuvvetleri, Dickey'nin bazı tutuklamalarından parmak izi almadıkları için sabıka kaydının güncellenmediğini belirtti. Bu hafta Logan'ın babası Steve, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Yargı Alt Komitesi'nde açıkça ifade verdi.
Kaçınızın çocuğu var? Sadece merak ettim. Sizden istediğim şey şu. Size bu hikayeyi anlattığımda kendi çocuklarınızı düşünün. Çocuğunuzun arkadaşlarıyla dışarıda geçirdiği bir geceden eve geldiğini, yatağına uzanıp uyuduğunu, sonra birinin odaya girip onu uyandırdığını düşünün. Ve onu yataktan çıplak bir şekilde sürükleyip elleri başının üzerinde diz çökmeye zorladıklarını, hayatı için yalvardığını, kahramanı olan babasına, yani bana, orada olamayan bana yalvardığını düşünün. O 1.60 boyunda ve 52 kiloydu. Bang! Öldü. Gitti. Neden? Çünkü Alexander Devontae Dickey 39 kez tutuklanmış, 25 ağır suç işlemiş biri sokaktaydı. Buna ne dersin? Ailemiz için ne kadar iyi şeyler yapıyoruz, çocukların için ne kadar iyisin. İşlediği tüm suçlar için 140 yıldan fazla hapis yatması gerekiyordu. Hapiste ne kadar zaman geçirdiğini biliyor musun? 10 yılda biraz fazla, 600 gün kadar. Sadece 30 yaşında, 15 yaşından beri yılda 2,65 suç işliyordu. Ama kimse onun rehabilite edilemeyeceğini anlayamadı. Onun rehabilite edilip edilemeyeceğini görmek için hapse atmanız gerekirdi. Zaten hapishanenin amacı bu değil mi? Ama hayır, kızım öğretmen olmak istedi. Sonunda bunu 2 hafta önce anladı. İdamdan 2 hafta önce.
Steve Federico'nun ifadesi sürdü ve öfkesini suçluları sorumlu tutmayı zorlaştırdıklarına inandığı milletvekillerine yöneltti.
Dizlerinin üstünde hayatı için yalvarırken idam edildi. Onun adı Logan Federico, Irena değil.
Ve onu unutmayacaksın. Sana söz veriyorum, bu iş düzelene kadar yüzümden ve sesimden bıkıp usanınacaksın. Kızım için son nefesime kadar savaşacağım. Geriye kalan çocuklarımız, masumlar için savaşmalısın ve onları bizden almaya devam eden insanları korumayı bırakmalısın. Lütfen. Güç sende. Yapman gerekeni yapman için seni o makama biz getirdik. Sizden rica ediyoruz, hepinizden yalvarıyoruz, bunu durdurun. 10 yılda 39 suç, 25 ağır suç. Burada bana onun nasıl olur da sokakta olabileceğini açıklayabilecek biri var mı? Sokakta nasıl olabilir? Bu mümkün mü? Bir odaya oturup bu sürecin nasıl başarısız olduğunu, Güney Carolina'nın Logan'a nasıl başarısız olduğunu baştan sona açıklayabilirim, tamam mı? İletişimsizlik nasıl oldu, siz ne yaptınız? Bir canavarı uyandırdınız ve yanlış babayı kızdırdınız çünkü bunu herkesin önüne sereceğim ve birisi yardım edene kadar da susmayacağım. Logan'ın duyulmayı hak ettiğini düşünüyorum.
Yaralanmak korkutucu olabilir ve böyle bir durumda size yardımcı olacak bir avukata ihtiyaç duyabilirsiniz. Morgan ve Morgan, 1000'in üzerinde avukatı olan bir hukuk firması çünkü müvekkilleri için milyonlarca doları geri kazandılar. Son aylarda Florida'daki bir müvekkil sigortadan önce 350 bin dolar teklif alıp sonra 12 milyon dolar kazandı. Pennsylvania'da bir müvekkile 26 milyon dolar verildi. Bu, sigorta şirketinin 650 bin dolarlık teklifinin 40 katıydı. Ve başka bir davada bir müvekkil ve PA yalnızca 500 bin dolar teklif edildikten sonra 29 milyon dolar aldı. Davanızın milyonlarca dolar değerinde olmadığını düşünseniz bile neden bir talep başlatıp hak ettiğiniz şey için mücadele etmeyesiniz? Morgan bunu gerçekten çok kolaylaştırıyor. Buradan sadece 8 tıklamayla telefonunuzdan bir talep başlatabilirsiniz. Bu kadar kolay. Zarar görürseniz forthepeople.com CrimeFix adresinden talep başlatabilir, aşağıdaki bağlantıya tıklayabilir ya da QR kodunu tarayabilirsiniz. Steve Federico, pazartesi günü yapılan o duruşmada çok öfkeliydi ve kongre üyesi Deborah Rose'un Logan'ı Kuzey Carolina'da yaşayan başka bir cinayet kurbanıyla karıştırması onu daha da öfkelendirdi. Adı Irina Zarutska. O, Ağustos'ta Charlotte'da bir trende boğazı kesilen Ukraynalı bir mülteciydi. Polis, katilin de Carlos Brown olduğunu belirtiyor. Uzun sabıkası olan Brown'un ailesi geçmişte ruh sağlığı sorunları yaşadığını söylüyor.
Ayrıca sevdiklerini suça kurban veren veya kendisi mağdur olan tanıklarımıza da minnettarlığımı ifade etmek istiyorum. Hikayelerinizi anlatma ve sesinizi duyurma konusundaki cesaretiniz gerçekten çok önemli ve kalbim sizinle.
Başlamadan önce Irina Zarutska'nın ailesine en derin taziyelerimi iletmek istiyorum. Ona olanlar gerçekten akıl almaz ve vicdansızca. Ve umuyorum ki ailesinin isteğini dikkate alırız. Onu son anlarıyla hatırlamamak ya da ölümünü siyasallaştırmamak, bunun yerine onu canlı ve olağanüstü nazik biri olarak hatırlamak. O halinin fotoğrafına sahip olduğumuz için çok mutluyum, üstelik tam önümüzde.
İşte sorun burada. O fotoğraf Irina'ya ait değildi. Kongre üyesi Ross'un bahsettiği fotoğraf Logan'a aitti. Ve bu durum onu birkaç dakika sonra düzelten Steve Federico'nun hoşuna gitmedi.
Bakın, dürüst olmak gerekirse ve mağdurlarımız için bu duruşma çok az ve çok geç. Suçu önlemek ve ruh sağlığı hizmetlerinin eksikliğini ele almak için bu duruşmadan çok önce daha fazlasını yapmalıydık. Özellikle... Ah, özür dilerim. Çok üzgünüm, gerçekten çok üzgünüm. Onu getirdiğin için çok teşekkür ederim. Teşekkürler. Teşekkür ederim beyefendi. Sizin için çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Kaybınız için çok üzgünüm ve kalbim sizinle. Kalbim sizinle.
Onu nasıl bilmezsin, nasıl cüret edersin?
Yani Logan'ın ve Irina'nın ölümünü önlemek için bir şeyler yapmalıydık ve gerçekten çok üzgünüm.
Şimdi Steve Federico'yu davet etmek istiyorum. O, Logan Federico'nun babası. Ve Steve, tekrar geldiğin için teşekkür ederim. Daha önce bir kez konuştuğumuzu biliyorum. Bana söyle, nasılsın? Çünkü bunun senin için zor bir sabah olduğunu söylediğini biliyorum. Temsilciler Meclisi Yargı Komitesi'nin alt komitesinin önünde zor bir pazartesi geçirdin. Peki şu anda nasılsın? Çünkü biliyorum ki günler geçtikçe bu hiç de kolaylaşmıyor.
Aslında daha da zorlaşıyor. Ama biliyorsun, ne kadar çok konuşursam o kadar çok tekrar yaşıyorum. Bu da her gün zihinsel olarak beni yoruyor ama yapmam gereken bir şey. Komite toplantısı büyüktü. Benim için biraz farklı bir hal aldı. Biraz yoğunlaştı. Toplantıya iyi hazırlandım. Toplantıya hazırlanmama yardımcı olan bir ekibim ve iyi yazılmış bir açıklamam vardı. Gerçekten okumak istediğim bir açıklamaydı. Fakat komite üyelerinden biri yanlışlıkla Logan'ı Irina sanınca Bu beni başka bir boyuta götürdü. Sadece bana ve orada olan aileme hakaret etmekle kalmadı, bir de orada olduğunuzu ve insanların Irina için para eksikliği, savcı eksikliği ve başka her şeyin eksikliği hakkında tartıştıklarını duyduğunuzu hayal edebiliyor musunuz? Ve işte burada komitedeki bu temsilci Logan'a bakıyor. Irina'yı bile tanımıyor. Kızım için çok kötü hissettim ama Irina için daha da fazla. Yani gerçekten tam anlamıyla acınasıydı.
Özellikle de sözünü kesiyorum, kusura bakma ama o Kuzey Karolina eyaletini temsil eden biri için. Demek istediğim bu.
Aynen öyle. Yani Logan konusunda yanılması belki kabul edilebilir ama Logan Kuzey Karolina'da yaşıyor. O bir güneyli hanımefendisi, burada doğup büyüdü. Güney Karolina'da idam edildi. Anlıyorum ama sana bir şey söyleyeyim. Oraya gitmeden önce ödevimi yaptım. Her tanığın kim olduğunu ve her tanığın hikayesini biliyordum. Tamam. Çünkü o ekibin bir parçası olduğumdan emin olmak istedim. Tamam. Ve kimin olduğunu biliyordum. Mary'nin kim olduğunu biliyordum. Bay Campbell'ın kim olduğunu biliyordum. Tamam. Bu benim görevim değildi ama o komitedeki herkes her birimizin kim olduğunu tam olarak biliyor olmalıydı. Ve onların %95'i biliyordu ama gerçekten bilmeyen iki kişi vardı. Tamam. O komite şiddet suçları mağdurları içindi. Tamam. Tekrar suç işleyenlerle ilgili ve daha en başından konu paraya geldi ve Trump organizasyonunun onlara yeterince para vermediğinden, bunu sağlamadığından bahsedildi. Biliyor musun? Önce kendine bir bak, aynaya bak ve suç konusunda yumuşak olan yasalarını sorgula. Sonra kızıma ve Irina'ya bak. Önce bunun için endişelen çünkü en önemli olan bu. Onlar iki güzel kadının bu dünyadan alınmasına katıldılar. Ellerinde kan var, tıpkı Güney Karolina'daki birçok insan gibi.
Şimdi bir davayı üstlenmiş gibisin. Yani Logan'ın boşuna öldürülmesini istemiyorsun ya da en azından onun ölümünün boşuna olmasını istemiyorsun. Yani ona olanlar için hiçbir mazeret yoktu. Korkunç ve iğrençti. Ama değişiklikler istiyorsun. Peki, bu politikalarla ilgili görmek istediğin değişikliklerden bahseder misin?
Bak, yapmamız gereken şey şu ki, tek söyleyebileceğim sistemi tamamen yıkıp baştan başlamamız gerektiği. Tamam, bu roket bilimi değil, bunu söyledim ve söylemeye devam edeceğim. Tamam mı?
Hapishaneler yasal bir toplumda yaşayamayacak insanlar için var. Evet, hapishaneye konulmalarının sebebi rehabilite edilmeleri gerektiğidir. Size şunu söyleyeyim. %66. Hapishaneden çıktıktan sonraki 3 yıl içinde tekrar hapse dönenlerin oranı. 6 yılda bu oran %78'e ulaşıyor. Tamam, 10 yıl sonra oran %83'e ulaşıyor. Yani o zaman dilimini alırsak, hüküm giydiğinizde 10 yıldan fazla hapis yatmak zorunda kalacaklar. Ama sorun şu ki, hapishanelerde rehabilitasyonun işe yarayıp yaramadığını asla bilemeyeceğiz. Çünkü artık insanları hapishaneye koymuyoruz ve doğru insanları da hapishaneye koymuyoruz. Eğer hapishanelerde yeterli yatak yoksa daha fazla hapishane inşa etmeliyiz. Yapmak zorundayız. İnsanları rehabilite etmeliyiz. Şahsen çoğunun rehabilite olduğuna inanmıyorum. Bence bu onların yaşam tarzı. Bence bu onların seçtiği bir şey. Bu kişisel bir tercih. Alexander Dike 39 kez kişisel tercih yaptı. Tamam. 3 suç kuralı kaldırılmış, yerine kimsenin bana söylemediği 40 suç kuralı gelmiş. Tamam. Her suç işlediğinde mezun oldu. Tamam. Silah kullandığı suçlar da vardı. Sonra Logan'ı kelimenin tam anlamıyla infaz etmeye kişisel bir seçim yaptı. Tamam. Kanıtlar onun kadını dizlerinin üstüne zorla çöktürdüğünü ve ellerini havada öne doğru uzattırdığını gösteriyor. Tamam. Ve lanet olası bir 12 kalibrelik av tüfeğini sol kaburgasının altına, sol göğsünün altına dayadı ve tetiği çekti. Bu bir seçimdir. Bu bir kaza değil. Ve bu o hakimlerin sokağa saldığı kişi. Onu 3 kez serbest bırakan bir hakim var, yoksa 25 yıl yatacaktı. Tamam. Ortaya çıkacak. Bunu inkar edemezler. Saklanamazlar. Bu kamuya açık bir kayıt. Her hakimin, her savcının, her yardımcı savcının, her SLD hatasının bir listesini alacağız. Logan'a olanlar hakkında tek olumlu şey, bunun değişimi zorunlu kılacak olması. Bu, değişimi zorunlu kılacak.
Bu Temsilciler Meclisi Yargı Alt Komitesiydi. Yani Logan açıkça görülüyor ki o Güney Carolina'da öldürüldü ama aslen Kuzey Carolinalı. Yani onun davasında Güney Carolina'da eyalet ve ilçe düzeyinde yaşananlarla ilgili de bir sorun var. Peki orada ne yapılmasını isterdin? Federal düzeyde değişiklikler olabilir ancak Güney Carolina'da eyalet ve ilçe düzeyindeki sorunların da çözülmesi gerekiyor.
Ve eminim ki bu tür tuhaf aksilikler, aptalca şeyler ilk kez olmuyordur biliyorsun. Eminim başka topluluklarda ve başka eyaletlerde de olmuştur.
İşte bunun güzel yanı da bu. Amacımız her şeyi ortaya çıkarmak, bunlardan kaç tanesinin kontrolden çıkmış olabileceğini ortaya çıkarmak. Amerika Birleşik Devletleri'nde Alexander Dickey gibi kaç kişi olduğunu hayal edebiliyor musun? Tamam. Ve şimdi başlayacağım bir şeyi hızlıca okuyacağım. Ve bu sadece bazı madde başlıkları. Zorunlu parmak izi alma ve tam kayıt. Biliyorsunuz, her tutuklamada parmak izi alınmalı ve bu doğrulanmalı. Sorumluluk, pazarlık ve denetimli serbestlik. Eğer pazarlıkla anlaşma ve denetimli serbestlik veriyorsanız, bunu yapan kişi bunun hesabını vermek zorunda. Tamam. Ve denetim ve iletişim, bu pazarlık anlaşmalarının denetimleri ve sanıklarla, onların avukatlarıyla ve diğer herkesle, başsavcıyla, başsavcı yardımcısıyla iletişim. Tüm bu işler sulh ceza hakimlerinden başka kişiler tarafından onaylanmalı. Ve eminim ki gerçekten iyi olan birkaç sulh ceza hakimi vardır. Ama seçilmiş bir hakim olduğunuzu hayal edin, asıl amacınız ne olurdu? Tamam. Denetimli serbestlik ve erken tahliye programları inceleniyor. Bu önemli bir konu çünkü Alexander Dickey şartlı tahliyeden erken bırakıldı. Tamam, 5 yıl hapis cezası aldı ama sanırım 411 gün yattı. Daha sonra tekrar hapse girdi ancak uyumlu olduğu için yine erken tahliye edildi. Peki öyle olmasaydı kimi asla tanıyamazdı? Tahmin et. 3 hakkın var.
Logan.
Aynen öyle, tamam. Sonra tüm eyaletler, tüm topluluklar, tüm bölgeler ve tüm ilçeler arasında kapsamlı bir geçmiş kontrolü ve bilgi paylaşımına bakıyorsun. Amerika Birleşik Devletleri'de veya dünyada herkes FBI'dan geçmek zorunda. Tutuklandığınızda birinin adınızı bir veri tabanına girmesi ve suç geçmişinizi başladığınız andan bitirdiğiniz ana kadar göstermesi gerekir. Serbest bırakılıp bırakılmayacağınızın ya da hayatınızın geri kalanını hapiste geçirip geçirmeyeceğinizin temeli bu olmalı.
Steve, sadece şuna dönmek istiyorum. Kongre üyesinin Irina Zarutska ile Logan arasındaki farkı bilmemesi seni ne kadar sinirlendirdi? Seni kızdırdığını biliyorum, gördüm. Ama açıkçası eminim bir baba olarak sana da öyle gelmiştir. Bu kadın sanki sadece bir metinden okuyormuş gibi ve gerçekten olanlara ilgi duymuyormuş gibiydi.
Kızıma saygısızlık etti.
Ona kendini değersiz hissettirdi. Ona kendini önemsiz hissettirdi. Ve bir fotoğraf getirmekten emin değildik ama iyi ki getirmişim çünkü gerçeği öğrendim. Kuzey Carolina'yı temsil eden birinin Logan Federico'nun kim olduğunu hiç bilmediği gerçeğini öğrendim. Ve bunun üstüne Irina'nın kim olduğunu da hiç bilmiyordu. Irina'nın ne kadar çok haberlere çıktığını düşün. Tabii ki Logan şimdiye kadar Trey Gowdy ile yaptığım röportaja kadar hiçbir şekilde medyada yer almadı. Tamam, sen ve diğer insanlar da. Ama Trey Gowdy gerçekten bu işi başlatan kişi oldu. Ama Irena olaydan 2 hafta sonra medyada yer aldı ki bu da 2 hafta çok geçti. Tamam. Ama Irena tüm haberlerde, dünya çapında haberlerde yer aldı ve onu tanımadı. Ve bunun bir mağduru olması için Irina'nın ailesi orada bile değildi. Ve sonra o biliyordu, ben e-posta attım, yazılı bir ifade vermemiz gerekiyordu. Tamam, sanırım bu tüm komite üyelerine verildi. Ve etkileyiciydi. Her yerinde Logan'ın izi vardı. Birisi ister kendi ifadesini yazsın, ister komitesi ya da onun için çalışanlar yazsın, nasıl olur da ödevini yapmaz? Ne kadar sorumsuz olabilirsin? Logan'ın Federico'yu ihmal edip kim olduğunu bilmemesi ne kadar sorumsuzca. Az önce suikasta uğradı.
Steve, şu anda Alexander Dickey ile ilgili davanın durumu nedir? Biliyorum, en son konuştuğumuzda savcının avukatın idam cezası istemesini istediğini söylüyordun. Peki, bu olacak mı?
Ben istiyorum. Öncelikle bir şeyi gerçekten netleştirmek istiyorum. Bence her ceza suça uygun olmalı. Tamam. Ne ben, ne ailem, ne de Logan takımı ölüm cezasını coşkuyla savunuyoruz. Ama istediğim şey şu, yasanın uygulanmasını istiyorum. Tamam. Eğer bu her şeyi karşılıyorsa ve birçok hukuk kaynağından bunun uzun zamandır ölüm cezası için en güçlü delil davalarından biri olduğunu duydum. Tamam. Yani tek istediğim yasaları takip etmek ve yasa da idam cezası istemeni söylüyor. Dava mahkemeye, jüriye gider. Sonuç ne olursa olsun bununla yaşamak zorundayız. Ama belki kişisel inançlarınız yüzünden yasaları takip etmeyerek ailemi, kızımı küçük düşürmeyin, utandırmayın, ona saygısızlık etmeyin ve onurunu zedelemeyin. Bilmiyorum, kimseyle konuşmadım.
İlçede ve bu sorun değil. Bence davayı takip ediyorlar ve yakında bir şeyler duyacağımızdan eminim. Umarım öyle olur. Avukatımız harika. O işi sıkı takip ediyor. Benden işimi yapmamı ve Logan'ın adını duyurmamı istedi. Biz de bunu yapıyoruz. Şu anda dürüst olmak gerekirse durumun ne olduğunu bilmiyorum.
Ama
Evet, o penaltıyı istedik. Bence bu durum bunu gerektiriyor.
avukat sizi bilgilendirmiyor mu yoksa iletişime geçiyorlar mı?
Hayır, hayır, bunu gayet net bir şekilde belirttim. Byron'dan 5 aydır haber almadım. Yarın tam 5 ay olacak. Ama bak, ayrıca bunun üzerinde çalıştıklarını da duydum. Biliyorsun, delil topluyorlar ve soruşturma yürütüyorlar. Ve bunu anlamam gerekiyor. Ve biliyorsun, kimseye saygısızlık etmek istemiyorum. Ve bunun zor bir görev ve bir iş olduğunu biliyorum. Bence aile daha çok iletişimi hak ediyor. Sence de öyle mi? Bence nerede durduğumuzu bilmeye hakkımız var. Ama biliyorsun, şu noktada eğer bir karar verilmediyse konuşacak pek bir şey yok demektir.
Öyle değil mi? Logan'a ne olduğunu sana kim söyledi? Avukat mı anlattı yoksa başka biri mi?
Hayır, hayır. Brian Sterling'le görüştük ve avukatımız bir özet hazırlamak zorunda kaldı çünkü Brian Sterling'in davayı federal olarak ya da bir tür başsavcı olarak devralmasını istiyoruz. Ve Todd Blanche'ın da dahil olmasını umuyorduk. Yani ama toplantıdan hemen önce hiçbirini bilmediğim o açıklamayı okudum ve bu beni gerçekten şaşırttı. Ve bakın, bazı yasal kısımlardan, bazı yetkililerden bana bunların söylenmemesinin nedenini anlıyorum. Onlar harika insanlar, beni koruyorlardı. Ve bunu anlıyorum, bunu gerçekten anlıyorum. Lexington veya Columbia Polis Departmanı hakkında olumsuz söyleyecek hiçbir şeyim yok. Onlar mükemmeldi. Ama o açıklama sayesinde Logan'a tam olarak ne olduğunu öğrendik mi? Ve gerçekten detaylarına giremiyorum çünkü açıkçası bu hala açık bir dava. Ama onun ona yaptıklarını öğrenmek gerçekten yürek parçalayıcıydı.
Çok üzgünüm.
Ve bu anlamsızdı, anlamsızdı gerçekten. Dick ve ben sanırım aramızda kalıcı bir ilişki geliştirdik. Zamanın testine dayanacak. Onu bir arkadaş olarak görüyorum. Bence o ve ekibi sadece Logan'ı önemsiyorlar. Bunu görebilirdin, mücadeleyi görebilirdin. Brian Sterling ve ekibiyle buluştuğumuzda argümanlarına ne kadar emek verdiklerini görebilirdin.
Dürüst olmak gerekirse şu anda bu işte onun dışında kimseyi istemezdim ve bu noktaya kadar yaptığı her şey için ona ne kadar teşekkür etsem az.
Steve Federico, zamanınızı takdir ediyorum. Takipte olacağız. Ve tekrar olanlar için çok üzgünüz. Logan'a olanlar için gerçekten çok üzgünüm. Bu gerçekten iğrenç. O kadar masum bir kurban ki ve bu tamamen gereksiz ve önlenebilir bir şeydi. Ve üzgünüm.
Teşekkürler, her zaman yanındayım. Ama Logan'ın hikayesini ne kadar çok insanla paylaşırsam sadece şunu fark et. Bu ulusal olarak ve tüm dünyaya yayılıyor. Birlikte kaç hayat kurtarabileceğimizi bir hayal et.
Evet, kesinlikle.
Bunu yapmalıyız. Bunu birlikte yapmalıyız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Avukat Byron Gibson, yerel bir haber kuruluşuna aileyi ve avukatlarını bilgilendirdiğini belirtti. Alexander Dickey'nin duruşma tarihi henüz belirlenmedi ve Richling ilçe hapishanesinde tutuluyor. Ve Crime Fix'in bu bölümü burada sona eriyor. Ben Angelette Levy. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sefere burada tekrar görüşmek üzere.